Yeşim Buyurgan'la Mutfak Keyfi programında birbirinden lezzetli tarifler, kekler, pastalar, börekler, çörekler, detoks içecekleri, smoothie'ler, ne ararsanız var. Arada belki konuk sürprizlerim olur sizlere. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki tane muhteşem tarif yapacağız. Birisi kurabiyeli adam, diğeri de havuçlu elmalı kek. Ay, şu kurabiyelerin güzelliğine bakar mısınız? Bu iki tarif de aslında çok sağlıklı tarifler. İçerinde kullandığımız malzemelerden dolayı. Çocuklarınızı da yanınıza alıp güzel bir mutfak keyfi birlikte yapabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Evet, ilk tarifimiz havuçlu elmalı kek. Şimdi bir malzemelere bakalım. üç adet havuç, hmm, sağlıklı mı sağlıklı, iki adet kırmızı elma, üç adet yumurta, iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı toz tarçın, yarım çay kaşığı toz zencefil, yarım çay kaşığı toz karanfil, iki su bardağı toz şeker, yarım çay kaşığı da tuz. İşte bu kadar. Hadi gelin yapılışına geçelim. Ha bu arada yemek defterimden de bir görseli koymayı unutmadım yani. Yapılışı da malzemeleri de orada var. Elma ve havuçların kabuklarını iyice temizleyip güzelce rendeliyoruz. Derin bir kap içerisinde yumurtaları ve şekeri beş dakika çırpıp üzerine vanilya, kabartma tozu, tuz, karanfil, tarçın ve zencefili ekliyoruz. üç dakika daha şöyle güzelce çırpıyoruz. Elediğimiz unu, sıvı yağını, rendelenmiş elma ve havucu da ilave edip üç dakika daha çırpıyoruz. Cevizleri karışımın içine alıp karışımı kaşıkla karıştırıyoruz. Yağladığımız kek kalıbına karışımı döküyoruz. Fırını yüz seksen dereceye ayarlanmış şekilde ısıtıp otuz otuz beş dakika kadar kekimizi pişiriyoruz. Kekinizi ılıklaştıktan sonra kalıptan çıkarıp servis edilmek üzere tabağınıza alabilirsiniz. Hadi bakalım, afiyet olsun. Gelelim ikinci tarifimize. Zencefilli kurabiye şeklindeki adam. İşte bu en sevdiğim, yapması da keyifli. Hadi başlayalım. Malzemelerimizi hazırlıyoruz. Tüm malzemeleri ekranda şu an görebiliyorsunuz. Süsleme için de renkli şeker kalemleri kullanabilirsiniz. Gümüş toplar, bunlar marketlerde çoğunlukla satılıyor. Kalıp olarak da aslında evinizde ne kalıp varsa onu da kullanabilirsiniz. Benim kurabiye e, adam kalıbım yok diye üzülmeyin sakın. İsterseniz çam ağacı yapın, isterseniz diğer hayvan şekilleri yapın. Bu size kalmış. Unu, zencefili, tuzu, kabartma tozunu bir kabın içine iyice eleyin. Krema kıvamına gelene kadar tereyağını ve şekerini ayrı bir yerde çırpın. Yumurta ve sütle birlikte unlu karışıma bunu ekleyin. Elde ettiğiniz hamuru iyice yuvarlaya yuvarlaya yassılaştırın.
Sonra bu hamuru otuz dakika olacak şekilde streç filmle sarıp buzdolabında bekletin. Hamurunuzu un serpilmiş tezgahın üzerine yayıp merdane ile incecik açın. Elinizdeki kalıplarla hamuru kesin. Kurabiyeleri tepsilere aralıklı olacak şekilde diziyoruz. Üzerleri hafifçe kızarıncaya kadar da e, yaklaşık on on beş dakika pişiriyoruz. O mis gibi piştiler. Şimdi onları bir kenarda soğumaya bırakalım. Geldik süsleme kısmına, işte en sevdiğim kısım. Ne yapacağız? Burun, göz, ağız, belki de giysi yapacağız. Hadi alın şeker kalemlerinizi elinize, çocuklarınıza da verin. Gümüş toplarla gözleri yapın. Sonra da ağızları, burunları. Ay çok tatlı oldular değil mi? Bir sonraki programda gene harika tariflerle sizle buluşmak üzere. Ben Yeşim Buyurgan. Hepinize keyifli, sağlıklı, mutlu, böyle böyle tatlı günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.